Bir insanın kalbi günah işlemeden evvel böyle tertemizdir. Fakat zamanla işlediğimiz günahlar kalbimizi kirletiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Günah işleyenin kalbinde siyah bir nokta oluşur. Tevbe etmeyip tekrar günah işlerse günah üstüne günah, günah üstüne günah o leke büyür kalbini kaplar, kalp kapkara olur ve paslanır. Böyle bir kalp ile Allah'ın huzuruna çıkmak istemeyenler Peygamber Efendimiz'e kulak versinler. Ne buyuruyor? Paslanan her şeyin bir cilası vardır. Kalbin cilası da estağfirullah'tır. Tövbe ya Rabbi. Ben pişmanım yapmış olduğum günahlardan keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha yapmayacağım. Pişman olup gözyaşı döküp o kapkara, kararmış, taslanmış olan kalbimiz Allah'ın izniyle yine tertemiz hale gelir. Rabbim bizleri huzuruna böyle tertemiz bir kalple çıkmayı nasip eylesin.